Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Stars güncellemesine bakacağız. Yani deneyeceğiz, izleyeceğiz. Ama ben Brawl Stars oynamıyorum, biliyorsunuz. İşte güncellemeye bakalım. Hadi başlayalım. Şimdi yeni karakter Leo geliyor. Yani İngilizce olarak ya da biz olarak Lou diyoruz. İngilizce olarak da Leo. Ha, İngilizce olarak Lou diyorlar. Biz de Leo diyoruz. Leo. Yeni karakterler ben çok beğenemedim yani. Atışlarını beğenemedim. Donduruyor arkadaşlar. Yani bir de sanki bozuncu yerde ama Brawl Pass'ı alarak yapabilirsiniz tekçe. İşte yeni karakter Lou. Mükmemmel karakter, ben çok beğenmedim yani. Öyle derse çok beğenmedim. Şimdi bakın, Brawl Stars kostümü Balbon May. Uf, çok güzel. Arkadaşlar, King Leo. Oha. King Leo çok olmuş. King Leo çok güzel olmuş. <laughs> Code Piper. <laughs> Ana Max güzelmiş. Max güzelmiş. Daha böyle. Gümüş renk oldu mu? Bakalım. İşte yani bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir şey var, onu söylemeyeceğim. Ben söylediğimi kaçırmayın diyorlar. 22 Kasım'da yayınlanacak diyor. 22 Kasım ve 21 Kasım mutlaka bekleyin. Şu an biz Kasım'dayız zaten. 12 Kasım'dayız galiba göre ya 13 olabilir. Şimdi burada kendi haritamızı yapabiliyoruz. Çok güzel olmuş bu ya. Ve neyse oyunda oyun kalacak. Bir oylama olacak. En çok oylama yapılan, en çok oylamaya kazanan o 24 saat şey olacak yani, biz oynayabileceğiz o haritayı yaptığımız kişi, bir de Türk kazanıyormuş. Arkadaşlar, çok iyi güncelleme ya. Bakın bakın. Kendi bu acayip beğendim ya. Acayip beğendim. Bakın. Zıplama tahtaları ve ışınlayıcı şeyler geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Şimdi diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi TikTok videoları geçti. Brawl Stars TikTok videolarına bakalım. Uş şöyle. <laughs> Abi. Vay vay vay. Oha. Ölümdür. Çok güzel olmuş yalnız bu.
Ha bak, bunu çok yapıyorlar. Ben bunu çözemedim yani. Bir şey alıyorlar ama bilmiyorum.
Çekeyim de rahat rahat maç yapalım ya.
Evet, maç yapalım.
Ya sus, salak salak konuşma ya.
Salak salak. Bir tane sorunu yaşadı.
Bu dursun Micat burada. Bunu kale yaparız ya. Yapalım abi. Bunu
Abone ol ve ben çıkıyorum. Abone olana ben çıkıyorum. Beğeni atana ben çıkıyorum. <laughs> Leon çıkıyor. Yorum yapana ben çıkıyorum. Colette yani çok güzel karakter değil. Onun yerine Surge koysaylardı. Bak, tek atacak mı? Bir şey olacak orada. Bir şey ol. Uf! Oha!
Brawl Stars'ta herhangi bir adamı çağırın.
Evet, şimdi arkadaş geldi Alperen. Ben senden proyum.
Proyum, direkt dostluk maçı Verirler, bir de soğuk suyunuzu içirip gönderirler.
Şimdi teke tek atacaklar. <laughs> Alperen, üstte Alperen yazıyor. Aslında Supercell Leon'un yüzünü bize okuyamadım oraya. Bakın, final ikinci gün. Yeni yeni karakter Leo. Aha Las.
Olur abi, hemen koyuyorum.
Ne olur abi. Şimdi bak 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 bak. Şunu çok yapıyorlar ya. Las kapat gol attı. Maç hızlı. Bu haritayı hiç sevmedim ben ya. Oha, çok rahat, çok rahat, çok rahat. Şu burası mal. Maç bitti. Şuş. Şimdi bak. Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi Bibi'ye bak, dalga geçiyor. <laughs> Atlıyor golü. Şu Bibi'ye bak. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Şuna bakar mısın? Bak bak bak.
Sonunda geldi. Alın size Berat Ali.
<laughs>
Ben sana hoş geldin dedim mi lan?
Berat'tan şeydim. İsmini unuttum da. Şimdi o çimenleri yoluyor. Yani bitiyor ama o kuruyor. Çok güzel olmuş. Bak, bize bir şeyler olacak. Uf. Şimdi Surge. Bak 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 bak. Uş. Surge'a bak. Şuna bakar mısın? Larin'den izliyoruz. Altta yazdı. Şimdi Barley attı.
Bir daha. <laughs> Broç'la Bibi miydi o? Şimdi <laughs> şuna bak. Geldi. Ayıcı geldi. Sonra şey olmaya başladı. Ayıcı geldi ve. Evet, bak bak bak. Benim babam 10 yüklü. Ne olmuş, korkmadın mı? Benim annem ultisili.
Yeni gelecek karakterin ismi Lou olacak.
<laughs>
Lou diye geçiyor büyük ihtimalle. Ben bunu tamamen Supercell'in kendi Yeni gelecek karakterin adı.
Bu şey değil mi ya?
Büyük ihtimalle şu karakter.
Neydi neydi?
Mr.
Benziyor bu.
Kanıtı, diğer kanıtı.
Ne Lord Lord
Kar temasının olma kanıtı. Snowtel yeni gelecek temanın ismi arkadaşlar.
Lord Enzel'e benziyor bu. Lord Enzel galiba bu ya.
Kış teması. Bu neredeyse Boyunca sürecek.
Sesi benziyor.
Yeni gelecek karakterin adı Lord Enzel farkı be.
Ama Lord Enzel Lord.
Of yalarin beni niye videolarına almıyorsun?
Şu nasıl arkadaşlar? Şunu ben bilmiyorum.
Sen kötüsün çünkü benim videolarımı Laz YBJ Lord'un görmesini istemiyorsun of yalarin.
Sonra şeye gireriz arkadaşlar. Videoyu bitiririz. Ve şimdi hayın. Allahu Ekber. <laughs>
Gerçekten kırılacak kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı.
<laughs> Onlar dünya 10 Kasım sevgili olmayanlara dünya yıldızları. <laughs> Oynayalım. Halil Savaşçı. Yeni gelecek karakterin sesi.
Gülmedim halen.
Wow. Lu çok güzel değil bence ya. Çok böyle kolili zaten şey kromatik, o yüzden kromatikler böyle çok çok bulmuyor. Açtı. <laughs> Sahil.
Vefat ettiğinde 8 yaşındaymış. Ve bayağı da meraklı bir çocuk.
Gelme abi, gelme gelme.
Mezarlığa ben dikkatli
Şimdi şöyle attı uç. Uf, bayağı güzel oynadı yalnız. Bayağı güzel oynadı. Teke tek galiba yok. Çok küçük harita bu. Çok küçük harita. Selamünaleyküm. Oo. Oğlum. Pro be. Helal. Helal. Şimdi oraya ultisini atacak. Ultisi ve hesaplaşmaya girdi. Şöyle bir attı. Bak bak bak. Yani Nita ile dalga geçiyor şu an. Bak tak tak diye vurdu. Helal. Blue. Blue. Dynamike. Yellow Dynamike. Chink Lou. Bunun direkt şey çıktı. Selin hani. Colt Piper. Johnny. Beğendim ya. Olmuyor. Aha. Buna bu benziyor mu? Yok. Ne yapıyor şu an? Yes. <laughs> Çok komik ses çıkardı. Kromatik. Bakalım daha demin izledik.
Şu kostüm çok iyiymiş yani. Yalnız şu kupaya bakar mısın yani? Bende bu kadar kupa yok. Kuru kafa BS. <laughs> Gegen 104 1 seviye. 4 seviye falan. Evet. Şu Max'in kostümü çok iyi ya. 2020. Anda sıçtın. <laughs> Sen bittin oğlum. 2017. Barley bak. <laughs> 2010, 2019. Bu kim? Bunu benzetemiyorum. Barley'e bak. Barley bu. Barley yine. Yok edici. Selamünaleyküm dedi. Ve reklam geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ve bitti videomuz yani. Görüşmek üzere. Among Us'ı bitiriyorum. Among Us oynamadık. Bayağı TikTok videoları izledik. Brawl Talk izledik. Videomuz bu kadardı. Bu videoya 50 like istiyorum. Bir dahaki videoya hoşçakalın. Zaten 2 gündür beni 3 2 gün video. Bugün attım ve 50 like istiyorum yorumlarda mutlaka yazın, ne videosu çekeyim, ne yapayım. Yani sizin için önemlidir. Yani Among Us videosu gelmek için bugün iki tane video atayım mı atmayayım mı yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın. Yani istediğim şeyi yaparım. Yani sizin istediğiniz için o yüzden yorumlara atın. Bir de abone olmayı unutmayın. Abone çok önemlidir. Like de çok önemlidir. Yorum da çok önemlidir. Siz üçünü de yapın. Hatta bildirimleri de açın. Dördünü de yapın. Hoşçakalın. Bay bay.